Ağacımız da bayağı büyüdü. Evin çatısına kadar, hatta geçti çatısını. Merhaba arkadaşlar. Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere sardunyalarımı çekmek istiyorum. Uzun zamandır sardunyalarımı çekmiyorum. Çünkü aşırı aşırı sıcaklardan inanın sardunyalarda çok zor günler geçirdi. Çok zor atlattılar diyebilirim. Biliyorsunuz bahardan bu yana hep aşama aşama oradaydılar. Sonra şuraya aldım. Yine bir kısmı orada. Sonra şu karşıya aldım derken böyle güneşin derecesine göre, sıcaklığına göre hep konumlandırdım sardunyalarımı. Şimdi sardunyalar artık havaların serinlemesiyle birlikte ne oldu? Tekrar bir oh dediler, kendilerine geldiler. Biliyorsunuz çok sıcak havalarda sardunyalarda çiçek açmakta zorlanıyor. Şimdi ne oluyor? Bakın havaların serinlemesiyle tomurcuklarımız tekrar tekrar oluşmaya başladılar. Bakın çiçeklerimiz yine açmaya başladı. Şöyle bir bekleyeceğim, açsınlar biraz. Sonra çelikler alacağım. Bir gençleştirme yapacağım. Tekrar bir saksılayacağım. Bir güzel olanları, bazıları çok yaşlanlar. Bakın dibinde de çok güzel <laughs> echeveria da varmış. Az önce birazcık bir sulama yaptım. Hafta sonu yine burada olmayacağız. Yine pazar gününe kadar yokuz. Size de sardunyaların bir güncel videosunu çekeyim dedim. Bakın bir şeyler tırtıklıyor bunlar akşamları böyle. Yiyor. Efendim, efendim, annem, annem. Hı. Evet kuzum, bunlar da o kadar insan canlısı ki biz nerede, bunlar orada. Şimdi bunlar hepsi görüyorsunuz tekrar bir canlandılar. İlaçlamalarını düzenli yaptım. Ortalıkta da hep bizim kedilerin tüyleri. Çok tüy döküyorlar ya arkadaşlar bu cinslerde. O kadar çok tüy döküyorlar ki çok mücadele ediyoruz. <laughs> Her şeyi denedik ama kesilmiyor. Tüy dökülmeleri kesilmiyor. Kırptırmak da istemiyorum. Tıraş da ettirmek istemiyorum. Bir kere yapmıştık annelerini. Çok çirkin olmuştu Allah'ım. Cıbıl cıbıl olmuştu. <laughs> Evet, bunlar bayağı boylu postlular. Yine sardunyalarımıza geri dönelim. İsimlerini yazdım, birçoğu isimli, etiketli. Ona göre çelikler alacağım. Dediğim gibi şuralardan taze taze çelikler alacağım. Belki yine birlikte çeliklerini de alırız. Şöyle güzel güzel Bakın özlemişim renklerini. Çok güzel açtı. Harika bir rengi var bunun da. Böyle somon renginde. Yani gövdeler yaşlandı. Uçlarında da çeliklerimiz var. Hayır, iner misin oradan? Hayır, in aşağı, in. Sonra beyaz sardunyam açıyor. Bakın tüylerini görüyor musunuz? Her yerde tüyleri var. Uçuşuyorlar. Bu da yine, ay bir git <laughs> elimden. Açacak. Beyazımız açacak. Yine bu neymiş? Apple Blossom. Evet. Şöyle bu da açmaya başlıyor. Bir tanesi açtı. Şimdi göstereceğim. Çok güzel oldu rengi. İlkbaharda ve sonbaharda en güzel çiçeklerini açıyorlar. Böyle gür, dolu dolu çiçek açıyorlar. İnanın çok fazla sulamadım bu yaz. Ay işte hava çok sıcak, işte susamışlardır deyip sulamadım. Bayağı toprakları kuru kuru kaldı. Ne zamanki yaprakları böyle buruşmaya başladı, böyle kendilerini saldılar. O zaman sulamaya başlıyordum. Su veriyordum. Bu da Strawberry Ice'mış. Bakın bu da tomurcuğunu açıyor. Biliyorsunuz toprağım yeni. İlkbaharda hepsini yeniden saksılamıştım. Ve pelet gübre, koyun gübresi vermiştim her birine. Saksılarım diplerini hep karıştırdım. Renklerini hiç kaybetmediler. Hep canlı canlı, yeşil yeşillerdi. Bu şurada bir salkan sakız sardunyanın bir dalı vardı. Şöyle şuraya aşağıya kadar uzuyordu. Onu kırdım. Bakın şuradan kırdım. Ve dibine 3 tane fide diktim. Bakalım inşallah tutar. Çok güzel çünkü şöyle bakın. Böyle verigatalı, alacalı bir mor rengi var bunun da. Tamarsilam, hatırlayanlarınız, bilenler bilir. Öldü ölecek. Kurtardım mı bilemiyorum. Şöyle <laughs> minnacık bir şey diktim buraya. İnşallah ölmez. Yaşatırım özel türlerimden. Bu da Bengt Gunnar Zonartik. Muhteşem ötesi. Belki de içlerinden en sevdiğim çiçeği güzel olan bu diyebilirim. Hem kendi dolu dolu böyle ortanca gibi. Yani hepsi XX large boyda çiçekler oluyor. Bu da yine onlardan, bu da ondan. İnşallah bundan da güzel üretebilirim. Evet, burada da yine şöyle Dediğim gibi yeni yeni artık havaların serinlemesiyle bir kendilerine geldiler ve artık tomurcuk yapacaklar. Buradan da bir yonca çıktı. Bakalım ne rengi açacak. Dokunmayacağım. Yonca çiçeklerini de severim. Bakar mısınız şuna? Çok güzel oldu. Çok. Kimmiş bu? Denise'ymiş bu. Bu da Denise sardunya arkadaşlar. Katmerli. Şu katmerlere bakın. Karşı köşedeydi. Yani böyle güzel açtı. O kadar güzel ki sardunya çiçeği gerçekten bir başka. Şöyle sarıları alalım. Yapraklarımızı da temizleyelim. Hepimiz eminim sardunyalarla zor yaz geçirmişlerdir. 1, 2, 3. 3 tane bunda tomurcuk gelmiş. 4. Yani çok gerçekten dediğim gibi zor bir yaz geçirdi sardunyalarımız. Bu da Apple Blossom. Bu da Denise. Böyle kocaman. Bu güzel, taze. Ama bilmiyorum uçlarından bunu da alır mıyım, üretir miyim? Bu da yine beyaz. Şöyle tomurcukta. Bu neymiş? Bu da top ortanca sardunya demişim. Bu da tomurcukta. Buraya bir fide dikmişim. O da tomurcukta. Bakın o da tutmuş. Şşt, cırmalama orayı. Yaramaz. Ve <clears throat> ceylan gözlerimiz açılıyor. Açılıyor derken tekrar yeni yeni böyle aralardan dallar vermeye başladı. Böyle bir yine kocaman Canan mor beyaz demişim. Böyle alacalı bir renk. Bu benim belki kendi klasiklerimden ve burada yine antik rozum var. Bakalım bunlarda var mı tomurcuk? İkindi güneşi geliyor gördüğünüz gibi. Buraya aldım. Biraz güneş alsınlar. Diğerlerinde yine bir bahçeyi toparlayacağım. Alacağım. Yine karşıya veya şuraya sabah güneşini almaları gereken yere ilkbaharda yaptığım gibi oraya konumlandıracağım hepsini. Bunda var mı? Evet, bunda da geliyor. Şuradan bir tomurcuk. Böyle hepsi de dediğim gibi hiç renklerimizde kayıp olmadı. Çok güzel renkliler. Ama hepsini bir gençleştirme yapmam gerekecek. Yani klasikler kendiminkilerin bilmiyorum numara yazmıştım. Numaraları vardı. Hepsini bir elden geçireceğim. Tekrar Şöyle buraya da bakalım. Hepsini tekrar bir numaralayacağım, yazacağım falan. Resimlerini almıştım. Hepsinin çiçekli hallerinin resimlerini çekmiştim. Numara yapmıştım. Ona göre de tekrar numara yapacağım. Hepsine etiketleyeceğim. Şurada da neymiş? Yok, bu bunun değil. Evet, dediğim gibi cananlar böyle maalesef çok fazla sıcaklara dayanamadıkları için çok yaprak döktüler. İlkbaharda çok coşkuluydular. Bakalım sonbaharda da çiçek açacaklar mı? Bir güzel. Bunlar da zirai donlara kadar bayağı bir dayanıklılar çünkü. Zirai donlarda ben de bunları içeri alıyorum. Yoksa o aşırı soğuklarda falan hiçbir şey olmuyor. Gayet güzel oluyorlar. <clears throat> Aynen sukulentler gibi bunları da seranın içine koyuyorum. Açtığım zaman örtülerini bunlar da yine o soğuk havada devam ediyorlar. Öyle hiçbir sorun yaşamadık. Çok şükür ölmediler. Bunlar daha tomurcuklanmadılar. İnşallah bunlara da tomurcuk gelir, oluşur. Tekrar hepsinin çiçeklerini görürüz. Bakın şöyle uzun bir dalı var. Bakalım, bu da çok güzel bir renk. Yani cananlar çok kötü oldu. Toparlayacaklar. Hepsi toparlayacak. Bu da yine benim kendi klasiklerimden. Bir tane de bahçede var. Bir iki tane. Onları da göstereyim. Böyle güzel akşam güneşini alacaklar. Bu şekilde. Şurada birkaç tane fidem kaldı. 8 numara kalmış. Yani uzun boylu top pembelerden kalmış. Çok güzel şeker pembesi olan fideler bunlar. Burada yine dediğim gibi burayı aslında çok seviyorlar sardunyalar. Evet, sardunyalar <laughs> bir an kafam gitti. Geçen günü kediler burada yavrularımız vardı biliyorsunuz. Birkaç gün yine Ankara'ya gitmiştik. O arada gitmiş taşımış anne, nereye götürdüyse yoklar. Oyun oynarken şuradakileri falan devirmişlerdi. Onları yeniden dikmiştim. Şu şöyle çınar sardunya. Bu da çok güzel açıyor. Bu maşallah iyi açıyor yani. Bunlar da böyle küçük küçük fidelerimiz. Bunlarda herhangi bir çiçek yok ama hepsi açacaktır. Yani şimdi bu bahçem biliyorsunuz çok güzel bir haldeydi ama kediler gerçekten mahvediyorlar ya, talan ediyorlar. Burayı Tekrar bir elden geçireceğim. Nasıl geçireceğim? Sardunyaların hepsini sökeceğim. Bunları buradan alacağım dediğim gibi. Sonra burayı çapalayacağım ve burayla ilgili yeni planlarım var. Şu salatalıkları falan da kaldıracağım. Artık burada çiçek görselleri olacak. Sukulent görselleri daha çok. Hadi ipucu vereyim. Burayı sukulent bahçesi yapacağız inşallah. Bakın size şunu göstereyim. Bakar mısınız? Nasıl güzel açtı. Şeker pembe. Bunu da devirdiler biliyor musunuz? Evet, bunu da devirmişler. Bakın toz toprak içinde şöyle bir talan oldular. Hemen toprakları yerden topladım. Tekrar dibine koydum ama bakın sukulentlerimi kırmışlar. Böyle hepsi yerlerde. Yani açık alanda olunca da bir nevi rezil oluyor çiçekler, olmuyor değil. Bu da yine güzel bir somon olacak. Şu yabani yonca. Bunları alalım. Ve bunlar da açıyorlar. Burada da çeşit çeşit rengarenk böyle sardunyalarımız var. Evet. Böyle arkadaşlar sizlere bir sardunya videosu çekeyim dedim. Yani hepsinin bakımlarını bir haftaya kadar, 10 güne kadar yapacağım. Yeni çelikler alacağım. Hepsini fideleyeceğim. Sonra seneye daha taze, daha güzel, dolu dolu saksılarla ilkbahara gireceğiz inşallah. Bol çiçeklerle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.